Üniter yapıyı muhafaza edip mevcut sistemdeki tıkanıklığı aşacak Cumhurbaşkanlığı sistemi eli kulağında millete sunulacak Sayın Kılıçdaroğlu.
Niçin değiştireceğiz? Ve hangi gerekçeyle değiştireceğiz?
Kes! Yeterince dinledim.
Efendim söylendiği gibi mevcut sistemdeki tıkanıklık için değişecek.
Bizim parlamenter sistemimiz gerçekten mükemmel mi? Samimi cevabımı vereyim, hayır.
Hayır nedir yani?
Sayın Sunal, nihayetinde Sayın Kılıçdaroğlu da konuyu anlamış.
Ya! Öyle mi?
Sayın Başbakan, Sayın Kılıçdaroğlu katıldığı bir televizyon programında Amerikan tipi başkanlık sistemine sıcağız dedi. Buna yorumunuzu alalım efendim. Buyurun.
Biz buyurduk, siz de buyurun. Amerikan tipi olsun.
Amerikan sineması. Sözüm sana.
Sayın Kılıçdaroğlu, uzlaşma sağlandı galiba.
Bizim Cumhuriyet tarihinde ilk kez olağanüstü bir uzlaşma var.
Sayın Şener Şen, sorun çözüldü. Uzlaşma sağlandı. Hayırlı olsun.
Bu hususu merkeze ileteceğim. Meşgul olunacak.
Sayın Bahçeli, yeni sistemin adı Cumhurbaşkanlığı Sistemi olacak. Nasıl? Sıcak buldunuz mu bu ismi?
Bir tek evet oyum vardır, onu da vereceğim.
Sayın Bahçeli, sorumuzu tam olarak soramadık sanırız. Yeni sistemin adı Cumhurbaşkanlığı Sistemi olacak. Dünyada birçok güçlü devletin kullandığı bir sistem efendim bu.
Teksaslı'nın, Arizonalı'nın, New Yorklu'nun canı candır da Yozgatlı'nın, Manisalı'nın, İzmirli'nin, Ankaralı'nın canı patlıcan mıdır?
Bakınız efendim, yıllar önce Hababamcılar başkanlık sistemiyle yönetilen ülkeleri nasıl masaya yatırmış.
Bu devletler gayet geniş olur.
Kaç tanedir?
Oo, çok kalabalıktır. 30-40 tane kadar vardır.
Hocam 30-40 diyor.
Olur mu efendim, ben söyledim 100-150 tanedir diye.
Bazen 200'e kadar çıktığı görülmüştür.
Sayın Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanlığı sisteminde üniter yapı korunacak. Edirne'den Kars'a, Sinop'tan Mersin'e kadar Türkiye'nin dört bir yanında güven ortamı oluştu. Ne diyorsunuz?
Mersin, Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Gidin sahilde gezin bakalım. Güneydoğu'da nerede böyle bir sahil bulabilirsiniz?
Vay canına! Ne diyor bu?
Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Kılıçdaroğlu Mersin'i Güneydoğu bölgemizde sandı galiba. Kendilerine nasıl tavsiyeleriniz olacak?
Gidin o bölgelerde çalışma yapın. Hiçbir zaman bunu yapmadınız. Yapmıyorsunuz.
Doğru söylüyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı. Badi Ekrem de bu durumu eleştiriyor. Cumhurbaşkanlığı sisteminde mevcut tekli meclis yapısı devam edecekmiş. Yani Amerika'daki gibi senato sisteminde ikinci bir meclis olmayacakmış Sayın Kılıçdaroğlu.
Hele bir gelsin görelim bakalım.
Bırakın, bırakın, tutmayın beni!
Tutmayın küçük enişte, salıverin gitsin.